Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber Rampage koltukta nasıl alt mekanizmayı nasıl sökebiliriz onu göstermeye çalışacağım. Şimdi hep beraber başlıyoruz.
E şimdi koltuğumuzun altında dört tane vidayla tutan bu alt mekanizma var. Bunu evvela söküyoruz koltuğumuzun altından. Sonra şunu elimize şu şekilde alıyoruz. Şu şekilde. Elimize de çekiç alıyoruz böyle. Darbeli. Biraz daha kuvvetli bir şey. Şu kısımlara vuruyoruz. Vurduk. Çıktı. Ama biraz e, şu anda çok kolay çıktı. Bazıları bazıları çok ağır bir şekilde çıkabiliyor. Çünkü bu aşağı bayağı inmiş oluyor. Bu hemen çıktı. E, bu yanlarına vuruyoruz. Bu çıkıyor. Sonra bu pistonu da bundan çıkarmamız gerekiyor. Şöyle vuruyoruz. Şu kısma doğru vuruyoruz mesela. Çeviriyoruz. Çıktı. Olay bundan ibaret.
Ardından hepsini paketleyip servise gönderiyoruz.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.